Selamünaleyküm. Kıymetli gençler, bu videomuzda hac ve kurban konusuna giriş yapacağız. Öncelikle şunu belirteyim. Bu ünitede bilgi yoğunluğumuz fazla ve öğrenmemiz gereken kavramlar var. Bu kavramların üstesinden ancak şöyle gelebiliriz. Her kavramın muhakkak hem sözlük anlamını hem terim anlamını bilin ve zihninizde bunları bir hikaye gibi sıralamaya çalışın. Bu sorularda size yardımcı olacaktır. Evet, öncelikle hac kavramıyla başlayalım. Şunu belirteyim. İslam'ın 5 temel şartı vardı. Hacca gitmek de bunlardan bir tanesi. Hac ibadeti Allah'ın Müslümanlara farz kıldığı ibadetlerden biri. Haccın kelime anlamı kastetmek ve yönelmek demek. Terim anlamı ise imkanı olan Müslümanların Zilhicce ayında ihram giyerek, Arafat'ta vakfe yaparak ve Kabe'yi tavaf ederek yaptıkları bir çeşit ibadettir. Hac ibadeti Peygamberimiz döneminde emrediliyor ama öyle hemen değil. Peygamberimizin ömrünün sonuna doğru, yani Medine'ye hicretinin 9. yılında farz kılınıyor. Hac ibadetini gerçekleştirmek için hem beden gücüne hem mal gücüne ihtiyacımız var. Çünkü orada bir takım yapmamız gereken fiiller için sağlığımızın yerinde olması lazım. Hem de oraya gidip gelme masraflarını karşılayabilmek için de mali gücümüzün olması gerekiyor. Peki biz neden hac yapıyoruz? Bize ne gibi faydası var diye sorduğumuzda kendimize şu cevapları buluyoruz. Her ibadette olduğu gibi haccı yerine getirdiğimizde de Allah'ın sevgi ve rızasını kazanıyoruz. Hac manevi duygularımızı güçlendiriyor ve dini açıdan bizleri bilinçlendiriyor. Çünkü haccı yaparken uyguladığımız belli ritüeller var ve bu ritüeller manevi anlamda bize bir doygunluk sağlıyor. Dinimizi neden seçtiğimiz, neden bu din üzere yaşadığımız konusunda bize bilinç sağlıyor. Mesela ihram giydiğimizde eşitliğin vurgulanması, Arafat vakfesinde mahşer yerinin hatırlanması, ahiretin hatırlanması, şeytan taşlamada nefsimizle yaptığımız mücadele gibi durumlar bizi daha da bilinçlendiriyor. Hac bizi kötülüklerden alıkoyuyor çünkü hacca gitmiş birinin Allah tarafından yeni doğmuş bir bebek gibi affedildiği hadislerde ifade ediliyor.
Yine insana ahireti hatırlatması yönünden bizleri kötülüklerden alıkoyup güzelliklere yönlendiriyor. Ve orada dünya üzerindeki tüm Müslümanların bir araya geliyor olması Müslümanlar arasındaki kardeşlik bağlarını güçlendiriyor. Ve dediğimiz gibi kişinin günahlarının affına vesile oluyor. Peki kimler hacca gitmeli? Öncelikle her ibadette olan üç şartımız var zaten. Akıllı olmak, Müslüman olmak ve ergenlik çağına girmiş olmak. Bu üç şarta ek olarak hacda zengin olma şartı var. Fakat bu zenginlikten kastı şu: kişinin hacca gidip gelene kadar kendi masraflarını ve bakmakla yükümlü olduğu kişilerin masraflarını karşılayacak kadar mala sahip olması yeterli zengin olma şartında. Seyahat özgürlüğünün olması, kişinin tutuklu olması, işte yurt dışına çıkamaması vesaire durumlarda hacca gidemiyor. Yol güvenliğinin olmaması, mesela bir savaş durumu, şu an yaşadığımız gibi bir salgın durumu olduğunda da yol tehlikeli olduğu için hacca gidilemiyor. Bu şartlar sağlandığında ise kişi ertelemeden hacca gitmeli. Peki diğer şartları var ama o kişi hasta ya da yaşlı, gidemeyecek. Böyle kişiler de kendi yerine birini vekil olarak seçerek hacca gönderebiliyor. Hacca ne zaman gidilir? Hac da aynen namaz gibi vakti belirlenmiş olan bir ibadet. Dilediğimiz zaman gidemiyoruz. Hac zamanı Zilhicce ayının 9, 10, 11 ve 12. Günleri. Yani Kurban Bayramı'nın Arefe günü ve Kurban Bayramı'nın ilk 3 günü diyebiliriz. Dinimize göre kendisine hac farz olan kişi bu ibadeti en kısa zamanda yerine getirmeli. Yani mesela şu an ben hacca gitme şartlarını taşıyorum. Hac bana farz kılındı ama canım istemediği için erteliyorum. Ama belki ileride bu imkanlara tekrar sahip olmayabilirim. O yüzden imkanlara sahip olur olmaz bu ibadet konusunda acele etmemiz gerektiği söyleniyor dinimizce. Haccın farzları, yani haccın geçerli olması için gereken şeyler şu üç şart. Birincisi ihrama girmek, ikincisi Arafat'ta vakfe yapmak ve üçüncüsü Kabe'yi tavaf etmek. Konu içerisinde göreceksiniz birkaç tane tavaf çeşidi var. Haccın farzı olan tavaf ziyaret tavafı.
Hac ile ilgili kavramları yerli yerine oturtmamız lazım konuyu kavrayabilmemiz için. Öncelikli olarak ihramdan başlayalım. İhramın kelime anlamı haram kılmak, yasaklamak, kendini mahrum bırakmak gibi anlamlara geliyor. Terim anlamı ise hac veya umreye niyet eden kişinin diğer zamanlarda yapılması helal olan davranışlardan kaçınması ve bu ibadeti tamamlayana kadar kendine bunları yasaklaması anlamına geliyor. Yani ihram sadece bir kıyafet değil arkadaşlar. Aynı zamanda bizim hac esnasında girdiğimiz yasaklama durumuna ihram diyoruz biz. Bir de bu yasaklama durumunun yanında hac kıyafeti anlamına geliyor. Bu erkeklerde beyaz ve dikişsiz giysi, bayanlarda ise günlük kullandıkları kıyafetleri şeklinde oluyor. Erkeklerin giydiği ihram iki parçadan oluşuyor. Bu parçaların isimleri izar ve rida. Çok gelmez sorularda ama gelirse de aklınızın bir köşesinde bulunsun. İhramlıya yasak olan durumlar var. Hani ihram yasaklama demiştik ya. Peki bu kişi neleri kendine yasaklıyor? Saç ve sakal tıraşı olmak. Normalde helal olan bir davranış ama ihramlıyken yasak bize, haram oluyor. Bıyıkları kesmek, vücudun çeşitli yerlerinden kıl kesmek, tüy koparmak vesaire. Saç ve sakalı boyamak, yağlamak, jöle sürmek, vücuda koku sürmek, herhangi bir kozmetik ürünü kullanmak, avlanmak, bitki ve hayvanlara zarar vermek, başkalarıyla tartışmak, onlara zarar vermek, erkeklerin dikişli elbise giymesi gibi durumlar ihramlıyken yasak olan davranışlar yapılmaması gerekiyor. İhramla ilgili iki kavramımız var. Telbiye ve mikat. Telbiye ihrama girerken okunan duaya deniyor. Kitabımızda var duanın sözleri ki siz de biliyorsunuz zaten. Mikatsa ihrama girilen sınırlara deniyor. Yani biz hac için Mekke'ye gidiyoruz ama Mekke'ye belli uzaklıkta olan mikat sınırları var. O sınırlara geldiğimizde ihramımızı giymemiz gerekiyor. Ve bu sınırlar Peygamberimiz tarafından belirleniyor. İhram eşitliği sembolize ediyor. Yani normalde bizim kıyafetlerimiz birbirinden farklı, işte ekonomik durumumuzu yansıtıyor, mensup olduğumuz toplumu yansıtıyor falan. Ama ihramda herkes aynı oluyor, bir eşitlik söz konusu. Bu da Allah katında herkesin eşit olduğunu sembolize ediyor.
Bir diğer kavramımız şavt ve tavaf. Şavt ve tavaf birbiriyle akraba kavramlar, aralarında sadece sayı farkı var. Hac ve umre ibadeti yapılırken Kabe'nin etrafında bir kez dönmeye şavt, 7 defa dönmeye ise tavaf deniyor. Kabe'nin etrafını dönmeye biz Kabe üzerinde bulunan Hacerül Esved taşından başlayarak saat yönünün tersine doğru yapıyoruz ve bir dönüş bir şavt oluyor. 7 şavt ise bir tavaf oluyor. Ve Kabe'yi tavaf etmek haccın farzlarından. Tavaf birlikteliği sembolize ediyor. Tüm Müslümanlar orada aynı merkez etrafında dönüyorlar. Bu da bizim birlik ve beraberliğimizi yansıtıyor. Kabe'nin tavafı ilk olarak Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail tarafından yapılıyor. Resimde de görüyorsunuz. Mavi okla gösterilen yer tavafa başladığımız nokta. Yeşil okla gösterilen de tavafın dönüş yönü. Burada Müslümanlar Kabe'yi tavaf ediyorlar. Say kavramı. Say, çalışma, gayret gösterme, koşma, yürüme anlamlarına geliyor. Bir ibadet olaraksa Safa ve Merve tepeleri arasında 4 gidiş, 3 geliş olmak üzere yapılan yürüyüşe say deniyor. Say yapmak haccın vacipleri arasında. Say, Hazreti Hacer'in oğlu İsmail için su arayışını sembolize ediyor. Ve o imkansızlık arasında Hazreti Hacer'in zemzem suyunu bulması bize Allah'tan ümit kesilmeyeceğini, ümit var olunması gerektiğini hatırlatıyor. Görüyorsunuz resimde. Şu an hani iki tepe arasında gidiş geliş dedik ama şu an orası hacıların gidip gelmesinde izdiham olmasın diye bu şekilde yol olarak tasarlanmış ama Hazreti Hacer aradığında tam olarak coğrafi halini koruyordu ve iki tepe şeklindeydi. Vakfe. Vakfe sözlük anlamı duruş, durmak, duraklamak, ayakta dikilmek demek. Haccın farzlarından olan vakfe ise Arafat bölgesinde Zilhicce ayının 9'unda yani Arefe günü öğle vaktinden Kurban Bayramı'nın ilk günü güneş doğuncaya kadar bir müddet beklemeye vakfe diyoruz. Ve haccın farzları arasında. Vakfede hesap günü ve mahşeri temsil ediyor. Kıyamet koptuktan sonra bütün insanlar yeniden diriltilerek mahşerde toplanacak. Vakfede de tüm Müslümanlar toplanıyor ve Allah'a yakarıyorlar. Bu da mahşeri temsil ediyor. Görüyorsunuz Arafat Dağı'ndan bir görüntü. İnsanlar buraya geliyorlar vakfe esnasında dua ve yakarışlarda bulunuyorlar. Tövbe istiğfar ediyorlar. İbadetle meşgul oluyorlar vakfe esnasında. Zemzem, Kabe'nin doğusunda Hacer-ül Esved'in tam karşısında rastlayan bir kuyu. Allah'ın Hazreti Hacer ve oğlu İsmail'e hediye olarak sunduğu bir su kuyusu diyebiliriz. Zemzem İbranice'de dur demek. Hazreti Hacer suyu bulduğunda seviniyor ve onun yok olup gitmemesi adına önüne engel koyarak ona dur dur diyor, zemzem diyor ve ismi oradan geliyor. Hacer-ül Esved siyah taş demek. Kabe'nin inşası sırasında Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail tarafından Ebu Kubeys Dağı'ndan getiriliyor. Biliyorsunuz Kabe'yi Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail inşa etmişti. Ve tavafın yerini belirlemek amacıyla Kabe'nin güneydoğu köşesine yerleştiriliyor. Tavafa başlarken her şavtın bitiminde ve say görevini yapmaya başlarken Hacer-ül Esved'i selamlıyor hacılar. Bu da Peygamberimizin sünnetlerinden bir tanesi. Görüyorsunuz Hacer-ül Esved taşını. Normalde taş bu parlak yüzeyin içerisinde. O parlak yüzeyi taşın yerini belirlemek, zarar gelmesini engellemek adına yapılan bir çerçeve ama taş onun içerisinde. Kabe Mescid-i Haram denilen caminin tam ortasında bulunan taştan yapılmış dört köşeli bir bina. Aslında mimari olarak hiçbir özelliği yok fakat manevi olarak çok fazla anlam taşıyor. Çünkü yeryüzünde yapılan ilk mabet. Kabe'yi ilk olarak Hazreti Adem inşa ediyor. Ardından Nuh tufanında Kabe yıkılıyor ve ikinci defa inşa etmesini Allah Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail'e emrediyor. Onlar da Kabe'yi inşa ediyorlar ve hac ibadetinin kökeni aslında Hazreti İbrahim'e dayanıyor. Onlar inşa ederken aynı zamanda etrafında tavaf ediyorlar. Ve bunun dışında bir önemi daha var. Müslümanların kıblesi Kabe.
Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail Kabe'yi inşa ederken bir iskele taşı kullanıyorlar. Bu taşın adı da Makamı İbrahim. Sorularda gelirse aklınızda bulunsun. Kabe'nin bir diğer adı da Beytullah. Allah'ın evi anlamına geliyor. Arapça bir kelime ve İslam kültüründe çokça kullanılıyor Kabe için. Kabe Müslümanlar için çok çok önemli bir mekan. Görüyorsunuz Kabe'nin bir görüntüsü. Safa ve Merve. Safa ve Merve Mekke'de bulunan karşılıklı iki tepe. Say ibadetini burada gerçekleştiriyoruz. Say ibadeti haccın vaciplerinden ve az önce de bahsettik. Say ibadeti Hazreti Hacer ve oğlu İsmail'in su arayışını temsil ediyor. Müzdelife ve Mina, bunlar da iki yer ismi, yine Mekke'de bulunan yer ismi. Müzdelife Arafat ile Mina arasında bulunan bir bölge. Hacılar Arefe günü Arafat'ta vakfe yapıyorlar. Ardından o gün akşam yola çıkıp Müzdelife'ye geçiyorlar ve Müzdelife'de de bir vakfe yapılıyor. Arafat'ta yapılan vakfe farz, Müzdelife'de yapılan vakfe ise vacip. Müzdelife oradaki alanın adı yani. Mina da Müzdelife ile Mekke arasında bulunuyor ve hacılar burada kurban kesip şeytan taşlama işlemini yapıyorlar. Burası da bir yer ismi. Hacca giden Müslümanlar Kurban Bayramı'nın ilk günü Mina'da kurban kesiyorlar. 1, 2, 3 ve 4. günlerinde de şeytan taşlayabiliyorlar. Müzdelife'den bir görüntü. Vakfe yapan hacılar. Burası da Mina dediğimiz yer. Bu görmüş olduğunuz sütunlar 1. 2. ve 3. Cemre, yani şeytan taşlama denilen fiil bu şekilde yapılıyor. Bu sütunlara hacılar taş atıyorlar. Ve bu insanın günahlarından arınmasını, kendi nefsiyle ve şeytanla olan mücadelesini temsil ediyor. Burada sonlandıralım.